Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere papatya motif yapımını tüm detayları ile paylaşmak istiyorum. Renk renk ördüm. Her renkte ayrı bir güzellik ortaya çıktı. Kullandığım ipleri açıklama kısmına yazarım. Siz de aynı markalarla örebilirsiniz. Hadi başlayalım örmeye. Motiflerimi 3 milim tığ ile örüyorum. İpinize uygun ve elinize uygun tığ numarasını tercih edebilirsiniz. Kullandığım ipleri açıklama kısmına yazarım. Siz de aynı markalarla örebilirsiniz. Sihirli halka ile başlıyorum. Sihirli halkayı ben tek kat dolayarak yapmıyorum. Çift kat dolayarak yapıyorum. Hem daha sağlam oluyor hem de daha güzel duruyor. Başlangıç ipimi tuttum. Tığımı halkama geçiriyorum. İlmeğimi çıkarttım. 3 zincirle başlıyorum. Halkanın içine toplam 12 adet ikili trabzan öreceğiz. Baştaki zincirimle beraber tığımın üzerine bir kere doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimizi örüyoruz. Baştaki zincirimizle beraber 12 adet ikili trabzan örelim. Sıranın sonunda görüşelim. Evet, 12 adeti ördüm. Çift kat başladığım için bakın ipim çift kat. Başlangıç ipimden tutuyorum. Hafifçe çekiyorum. Kısalan ipimi sağ tarafa doğru çekiyorum. İyice çekelim sonuna kadar. Burada bir ilmek oluştu. Yine başlangıç ipimden tutup ilmeği içeriye alıyorum. Ve ilk trabzanın tepesine batıyorum. Ben zincire batmıyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. Tığımın üzerine alıp tek seferde çıkıp ipimi kesiyorum. Bu başlangıç ipimi de her zaman yanımda ince uçlu bir tığ bulunduruyorum. İplerimi gizlemek için başlangıç ipimi şöyle bir kilitliyorum ve bir üst sıraya çıkartıyorum. Temiz çalışmak renkli örgülerde önemli. Lütfen sizler de temiz çalışın. Şimdi beyaz renkli ipimi elime aldım. Motiflerimizin iki sırasını hep aynı renklerde örüyorum. Sonraki sıraları farklı renklerde örüyorum ben.
Evet, bu iplerin olduğu yerlerden değil, karşı taraftan başladım. İlmeğimi çıkarttım. Sabit duran ipimin etrafında bu kısa ipimi çeviriyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar çevirdim. İkinci zincirim, tekrar çevirdim. Üçüncü zincirim. Bu işlemi hem şu ipimi gizlemek için yapıyorum hem de daha düzgün bir geçiş sağlamak için yapıyorum. Yine ikili trabzan şeklinde devam ediyoruz. Tığımın üzerine doladım. Aynı yere ikili trabzanlar örüyoruz. Baştaki zincirimle beraber toplam 5 adet ikili trabzan örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.'yi de öreyim. İlmeğimi çıkartıyorum. Yine ilk trabzanın tepesine batıyorum. İlmeğimi şöyle arkadan tığıma tekrar geçiriyorum ve tek seferde çıkıyorum. Aralarda 3 zincir çekiyoruz. Devam eden trabzanın tepesine yine aynı işlemi yapıyoruz. 5 adet ikili trabzan örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. İlmeğimi çıkarttım. İlk trabzanın tepesine battım. Bakın şöyle bir arkaya doğru kıvırıyorum. İlmeğimi tığıma alıyorum. Tek seferde çıkıp 3 zincir çekiyoruz. Bakın. Devam edelim. Bu ip bu kadar yeterli.
Evet, 12 adet yaprağımız oldu. Şimdi yine ince uçlu tığımı elime aldım. Tam tepe noktasına batıyorum ve tek seferde çıkıyorum. İpimi kesiyorum. Zincirlerimizin arka taraflarına ipimi dolayarak gizliyorum. İplerimizi gizlemek, düzgün gizlemek önemli. Evet, yeterli. Şimdi yeni rengimize geçelim. Evet, 3 zincir çektiğim boşluktan başlıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Yine etrafında döndürdüm. 1 2 3 dördüncüyü döndürmeden çektim. Üçlü trabzanlar öreceğiz köşelerde. İpimin üzerine iki kere doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. İlmeklerimizi ikişer ikişer örüyoruz. Tekrar aynı yere 3 adet oldu baştaki zincirimle beraber. 3 zincir çekiyorum. Tekrar 3 adet daha üçlü trabzan örüyoruz.
2 ve 3. Arada zincir çekmiyorum. Devam eden boşluğa 3 adet ikili trabzan örüyorum. Sadece köşelerde üçlü trabzan, aralarda ikili trabzan örüyoruz. İkili grubu yaptıktan sonra tekrar köşemizi örüyoruz. Üçlü trabzan 3 adet. Evet, sırayı tamamladım. Yine ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Tığımın üzerine alıp tek seferde çıkıyorum. Bu aşamada zincir çekerek de bir üst sıraya çıkabilirsiniz. Yani şöyle 2, 3, tekrar ikili trabzan aynı noktaya batarak bu şekilde devam edebilirsiniz. Ben bu şekilde çıkmıyorum. Şuradaki geçişin daha düzgün olmasını istiyorum. Şu şekilde geçiyorum. Burayı birleştirdim. Tığımın üzerine alıyorum. Aynı yere batıyorum. İlmeğimi alıp çıkıyorum. 3 adet ilmek var. İkisini örüyorum. 2 ilmeğimi tığımdan çıkartıyorum. Yukarıdan aşağıya doğru geçiriyorum. Döndürüp ilmeğimi çıkartıyorum. Ve aynı şekilde devam ediyorum örmeye. Tam dibine ikili trabzan ve devam eden trabzanların tepelerine ikili trabzan örüyoruz. Bu sırada hep ikili trabzan örüyoruz. Köşede 2 adet ikili trabzan, tekrar 3 zincir, aynı yere 2 adet ikili trabzan ve trabzanlarımızın tepelerine hep birer adet batarak sıramızı tamamlayalım.
Evet, sıramızı tamamladık. Yine ilk trabzanın tepesine batıyorum ve tek seferde çıkıyorum. İpimizi keselim ve yeni rengimize geçelim. İki köşenin ortasından başlıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Etrafında döndürdüm. Bir zincirimi çektim. Devam eden sık iğnenin tepesine, pardon, trabzanın tepesine sık iğne örüyoruz. Bütün trabzanların tepelerine birer adet batıyoruz. Böyle. İpimi bu kadar yürütmek yeterli. Aynı şekilde devam edelim. 3 zincir çektiğimiz yere de 4 adet sık iğne örüyorum.
Evet, sırayı tamamladım. Yine ilk sık iğnemin tepesine batıyorum. Tek seferde çıkıp ipimi kesiyorum. Evet, motiflerimiz bu şekilde. Motifimin ölçüsünü de sizinle paylaşayım. Bakın 9 santim genişliğinde motifimiz. Tabii ki ipinizin inceliğine, kalınlığına, elinizin ayarına göre değişecektir. Evet, papatya motifimi bitirdim. Bakın, farklı farklı renklerde de ördüm. Her renkte ayrı bir güzellik. Takıldığınız yer olursa muhakkak yorumlarda belirtin. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.